Bak ben senin yerinde olsam, hazır Rüçhan hastanedeyken alır kızımın izini kaybederdim. Ben beceremedim. Sen yap bari. Sen daha akıllısın.
Ha, alo. Dönüş ne işin varsa hemen bırakıp bana gelebilir misin?
Ne oldu abla?
Dönüş sen dediğimi yap. Hemen bana gel. Derya'yı da arayacağım şimdi.
Ee, tamam, geliyorum.
Derya, çok acil bana gelmen lazım.
Tamam ablacığım, geliyorum hemen.
Hayrola bu saatte ya?
İşim var. Ha Mustafa, bu arada kartlarımı ver. Zaten işten atıldım, bir de onlar elimde patlamasın benim.
Ya ben acil bir durum olmadıkça kullanmıyordum zaten.
Mustafa ver kartlarımı bana. Baban da sana kendi cebindekini versin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Somer Korman ben.
Dün de beni sormuşsunuz.
Ha siz misiniz? Ee, benim annemi iki gün önce Müjgan Hanım'ın çiftliğinden almışsınız. Nereye götürdüğünüzü hatırlıyor musunuz?
Sarımsaklı tarafında bir yerdi. Ama annenizin tarifiyle gittik. Ancak yolu görürsem hatırlarım.
E, tamam gidelim mi beraber o halde?
Tamam, beni takip edin siz o zaman.
Buyurun.
Merhaba, ben Müjgan Hanım'la görüşmek için gelmiştim ama.
Buyurun, geçebilirsiniz. Lütfen.
Tamam Özer Bey, ben öğleden sonra uğrayacağım zaten hastaneye. Tamam, görüşürüz. Hoşça kalın. Ah, Sadık Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Müjgan Hanım. Kusura bakmayın böyle habersiz geldim ama.
Ay rica ederim, lütfen oturun.
Ay, ne kadar güzelmiş eviniz.
Teşekkür ederim.
Ben dün yaşananlardan dolayı özür dilemek için gelmiştim.
Kardeşiniz biraz fazla agresif biri galiba. Ama sizin hiçbir hatanız yok. Lütfen kendinizi suçlamayın.
Ben yine de onun adına özür dilemek isterim sizden. Aslında Nezahat de öyle davranacak biri değildir. Fakat son zamanlarda yaşanılanlar hepimizin sinirlerini biraz yıprattı.
Hayat hepimizi olmadığımız insanlara dönüştürüyor bazen. Kimimiz kendi kendisine savaş veriyor, kimimiz de böyle dışarı vuruyor işte. Dün o yüzden size Rüçhan Hanım'ı dinlemeden yargılamayın demiştim. Neyse, sabah kahvemizi birlikte içeriz o zaman, değil mi?
Değerli vaktinizi fazla almak istemem.
Ben o değerli vaktimi dostlarımla geçirdiğim zaman çok mutlu oluyorum. Nasıl içersiniz?
Sade.
Kızım bize iki sade kahve yapar mısın?
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.